Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. <clears throat> Aslında Clash Royale gelmeyecekti. Yani duyuru videosunu izlediyseniz deneyim dedim. Yani ne olur ne olmaz diye internete bağlamayayım. İnternete bağlayalım. Neyse arkadaşlar, ben bağlanıp hemen. Merhaba arkadaşlar, ben döndüm. Şimdi tekrar kutularımızı açalım. <clears throat> Şöyle hemen şunları da açalım. Aa, ne internet şeyi ya. Şu kilidi hemen açalım. Şunları şey yapalım. Yükselt, yükselt. Mesaj geldi. Neyse, boş verin. Sonra şunu da yükseltelim. Evet. Hayır. Hayır, kullanma lan, yükselt. Şunu da yükselt. Evet, şunu da kullan. Hadi ya. Aa, 50 liram yok. İnanmıyorum ya. Money ver money. Money vermedi ya lan. Neyse. Savaşalım. Hadi. Ne oluyor lan? Ha, evet. Savaşa giriyormuş, hadi. Goblin Stadium. Oo tamam, benim adamlar burada. Şöyle bir direkt oraya alalım. Evet. Oha lan, benim orayı nasıl yıktınız? Allah Allah.
3, hadi 5 oldu, şu devi uyandıran. 4, 6, 7, 8, 9, tamamdır. Evet. Şu goblin kulesinde hemen yerleştirelim. Dürüt, düt, düt. Yerleştirelim. Şöyle. 60 saniye kaldı. Oo, bu benim iksir. Evet, şunu da koyalım. Okçu. Evet. Hadi lan. Evet. İşte bu. Evet. Baba pro abi ya. Şunu açalım. O bu para verdi. Goblinleri kullanmıyorum zaten. Yükselt lan, yükselt. Başka yükseltilecek yok. Tamamdır. Bu savaşta yapalım. Evet. Lana Lana.
Güzel. Allah. Allah Allah. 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 Arkadaşlar, bu söylediğim Somuncu Baba Aşkın Sırrı, Mustafa Ceceli'nin söylediği şarkı, yani aşk için gelmişiz. Ay, kimse sesleniyor Allah Allah. Bu round yenildik. Yenildik. %100. Başka ne olacaktı? Dan dan gavurun tom. Ağzınızı sıçtım şimdi ben sizin. Allah'ın iki kat iksir. İki kat iksir de sen beni yen. Senin aşısından, suyundan, aşktan var gül renginden. Hayal. Kaybettik. O gitti diye biz bir tane aldıydık. Bana ne, bana ne? Ben bir tane aldım. Ne o eksi 11 kupa. Kötü ya. Kötü mü iyi ben de bilmiyorum. Şaka bilmiyorum. Bir şey gelmiş. Neyse.
Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı, özellikle de Oyuncu Kursu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.